Antalya'da teleferik kazasında kabin parçalandı, ölü, yaralı ve mahsur kalanlar var. Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde devrilen teleferik direğine kabin çarptı. Parçalanan kabinde bir kişi hayatını kaybederken ikisi çocuk, yedi kişi de yaralandı. Teleferik kazası sonrası diğer kabinlerde mahsur kalan yüz seksen dört kişi için çalışmalar devam ederken tahliye çalışmaları sırasında üç kişi daha yaralandı. Saat on iki itibariyle on dokuz kabinde mahsur kalan yüz otuz yedi kişi kurtarıldı. beş kabinde yirmi dokuz kişinin ise tahliyesi devam ediyor. Kazayla ilgili adli soruşturma başlatılırken, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek teleferiğin yıllık ağır ve rutin bakımlarının yapıldığını söyledi. Kabin teleferik direğine çarptı. Antalya Konyaaltı'nda faaliyet gösteren Tünektepe Teleferik Tesisindeki direklerden biri, henüz belirlenemeyen bir nedenle dün saat on yedi yirmi sekizde devrildi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye, polis ve sağlık ekibi yönlendirilirken, ilk belirlemelere göre olayda bir kişinin öldüğü, yedi kişinin de yaralandığı tespit edildi. Ölü ve yaralıların kimliği tespit edildi. Kimlik tespit çalışmasıyla Memiş Gümüş'ün elli dört yaşamını yitirdiği, Özlem Şahin, Kaan Akgün, Fatih Gümüş, Keziban Çapar Gümüş, Lütfullah Kerim Gümüş, Herdem Eyüpoğlu ve Kırgızistan uyruklu Akmaral Abdüldaeva'nın yaralandığını belirlendi. Havada mahsur kaldılar. Kazanın ardından teleferik sistemi durdu. Çok sayıda kişi havadaki kabinlerde mahsur kaldı. Mahsur kalan kişilerin güvenli bir şekilde indirilmesi için çalışma başlatılırken çevre illerden de kurtarma çalışmaları için destek ekipleri geldi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bölgede A F A D, Jandarma, Emniyet Genel Müdürlüğü, Sahil Güvenlik, U M K Y, Sivil Toplum Kuruluşu ve itfaiye ekiplerinden beş yüz kırk üç personel, yedi helikopter, bir askeri kargo uçağı, yüz sekiz araç, altı ambulans ve görevlendirildiğini açıkladı. Ekiplerin çalışmasıyla asılı kalan on dokuz kabindeki yüz otuz yedi kişi tahliye edildi.
Aşağıdan yukarı çekme yapacaklar. Açısı al.